Ay!
<laughs>
Niko! İki taraftan geliyorlar. Ben bunlarla baş edemem.
Esen nasıl? Kuvvetli mi?
Hayır.
Anlamadım.
<laughs> Ya o kadar bilmiyorlar yani. Sadece laf söylemek için söylüyorlar.
Ay dur dur dur. Allah dikkat. Nasıl kaçıyor?
Raşa gel buraya.
Şerefsiz o. Bir şey söyleyeceğim. Kız değil mi bu?
Aha.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu an Exotic Bully, American Staff ve Canecorso olarak çıktık.
Geliyor geliyor.
Ghost yok, Thor var. Bully ile American Staff dişi. Mança biraz sinirli şu an ama.
<laughs> Gördün mü transit?
Bir de Allah'tan kaçıyor ha.
Niko ama bir gelse gelmez değil mi?
Bayağı seri ha.
Aynen Bully'e göre seri ama yoruldu ha.
O kendi dinleniyor kanka yorulunca. Raşa.
Mançanın...
<laughs> Bak.
O nasıl koşuyor?
Ben sana diyorum seri diye inanmıyorsun bana.
Atom karınca gibi bu ne böyle?
Bir de ısrarla mançaya bulaşıyor. Rasha Bully. Rasha 13 aylık dişi.
Oğlum bir anda hızlanıyor ya.
He.
Ama kısa mesafe.
Destine zor anlar yaşıyor şu an.
İki deli kızımı delirttiniz.
Aynen şu an mançayı delirtiyorlar. <laughs> Bildiğin oyun oynuyorlar ha sanki mançayla.
Evet Ayşe deliriyorlar.
Oğlum babama nasıl bak? Tam şerefsizlik yapıyor ya.
Tutmasam var ya kopacak şimdi. Yakalayamaz ki ben şöyle.
Ama mança da sinirlenmedi ha. Yalandan yapıyordu. Bak umursamıyor. İstese giderdi şu an.
Bir de nereden geleceğini göremiyorum. O kadar küçük ki.
Oğlum bizimki evde sıkıntı işte. Benim odama böyle elini kolunu sallayarak giremezsin yani.
Ne yapıyorsun? Hayır.
Sor. Al.
Oğlum çok komik lan.
Raşa gel. Para.
Şşt.
Raşa.
Raşa. Raşa al.
Oğlum Tora hiç gitmiyor ben.
Aynen sana geliyor. Tam böyle şerefsiz böyle piçler olur ya. Ha bak geliyor.
Abi çakma versene.
<laughs>
Bunu video çekmem lazım Raşa. Oğlum çok iyi ya. <laughs> Bayılacak şimdi muhtemelen.
Dalga geçiyor bildiğin mançayla ya.
Abi yüzü çok güzel ama şerefsizin. Tam bir piç yani.
Oğlum Thor bulaşmıyor bile baba.
Kızım ne yapıyor bu sana ya? Hayır. Hop.
Oğlum bildiğin dalga geçiyor bak, yoruldu desin orada.
Rasha. Gel kızım. Gel maşallah sana.
Manchanın hakkından Rasha geldi harbi.
Ah, oturuşa bak Niko.
Basık araba gibi ya.
Tamam gelme gelme. Gelme gelme. Beni ısıracak yüzünden lütfen.
O çözdü ya mançayı. Şu an bağlıyor ya.
Vallahi sana bir raşe lazımmış mançe.
Mança aşırı uyuz oldu ha.
Baksana. Tamam yeter yeter. Tamam biz gidiyoruz, gel buraya.
Rasha buraya gel. Rasha.
Gel hadi gel, tamam gel.
Şimdi de mançadan kullanmıyor.
Rasha akıllı ama kaçıyor direkt.
Nefes nefese kaldı bir de.
Bu parçalanmış aslan. Yani amına koyayım şurada ben gidiyorum.
Niko yan yan bakıyor bir de böyle.
Frene bile sıfır cebine koy.
Ama tam akıllı ya, zeka küpü.
Rasha gel buraya.
Bak, Mança da umursamıyor artık bence.
Şey farkında değil. Kalpten gidecek.
Oğlum Thor sanki yaşlanmış gibi davranıyor lan. Hiç bulaşmıyor mançaya.
Hayır. Rasha. Hayır. Hayır kızım tamam.
Ha.
Gel buraya koş. Gel.
Thor koş.
Çakmağı bana verdin mi? Yok. Ha.
Koş koş.
Gel. Al.
Niko.
Ha. Ne oldu?
Şey yaparım ya şunu bir sonra bir yokuş aşağı atalım.
Videoyu kapattıktan sonra bir arasana.
Sen bir ağır çekim çeksene.
Arayacağım.
Ya peki sana gönder var mı? Yok benden atarım.
Arkadaşlar bu biraz daha günlük gezi tadında oldu.
Sor. Sor.
Bunları mançaya bıraktıktan sonra tekrar Ghost'la çıkacağız. Belki Ghost'u da bu videoda görürsünüz. Bu videoya o zaman Ghost'la gezdiğimizi de koyarız ya.
Koyarız, çıkaracağız zaten.
Aynen, birazdan Ghost'la mançayı çıkaracağız. Hem yeni bir tasması var, onu deneyeceğim. Şu an Thor'la Ghost'u çok sokamıyoruz. En son bir video olmadığı yerde Mança ile Ghost ve Thor üçlüsü kavga etti. Ondan. Peki Destina, ne düşünüyorsun Rush hakkında?
Çok atom karınca gibi çok güzel.
Bağırsana biraz.
Atom karınca gibi çok tatlı.
Manchanın aklına ilk gelen dişi olabilir bu arada. Mança.
Hazır mısınız? Piyasaya Raşa geliyor.
Ha.
Dinlendi.
Şimdi Raşa'yı tekrar salıyoruz. Aha geliyor.
Tekrar salıyoruz.
Baba baba. <laughs>
Oğlum atom karınca gibi.
Oğlum bildiğin şakamatik ya.
Göremiyorsun bile. Tam şuna bak.
Ha, ortamı trollemeye gelmiş.
Ay, korkuyorum, çok yaklaşıyor ya. Bak bak. Ay!
<laughs>
Niko! İki taraftan geliyorlar. Ben bunlarla baş edemeyeceğim gerçekten. Raşa gelme.
Harbi manchanın hakkından gelen tek dişi falan herhalde ya. Bildiğin dalga geçiyor.
Şuna bak. Bak yan yan geliyor.
Baba yandan yandan bakıyor. <laughs> Yandan yandan bakıyor.
Mança da yan yan bakıyor. Sinir oldum. Arkadan geliyor kızım. Gel bir gidelim gel. Aha geliyor.
<laughs> Ayrılmıyor oğlum. Deste koşsana bakayım ne yapacak. Yukarı doğru koşsana.
Gel kız gel.
Koş. Koş. Baba arkası.
Ya koşuyor bu da. Yeter Raşa.
Raşa!
Geliyor kıçına kıçına.
Oğlum tam komik ya.
Harbi rahatsız ya.
Bak seni öldürürüm çocuk.
Baba.
Tatlılığa bak.
Raşa!
Ha önünde oturuyor. Önünde duruyor.
Tam yan yan geliyor.
Mança şu an rahat ama.
Bak duruşa bak.
Ama birdenbire dönecek.
Abi bak kokluyor.
Lan.
Rahat dur sen. Aferin Monça'ya ya. Aferin kızıma benim.
Birdenbire o sinsi, ben biliyorum onu.
Al al. Al kızım. Raşa. Oğlum hiçbir şey umurunda değil. Mança'ya aşık oldu.
O sen erkek değilsin he.
Oğlum harbi aşık oldu ha. Bir çağırsana bakayım şu an gelecek mi?
Bilmiyor ki. Raşa!
Şu an sahibine bile gitmiyor ya.
Raşa buraya gel.
Mança'ya aşık oldu.
Arkadan arkadan geliyor dedi.
Herhalde atarlı seviyor Raşa.
Vallahi korkuyorum.
<laughs> Oğlum gülüyor bildiğin.
Gülüyor.
Şuraya gel. Bence var ya güzel oldu.
Bully başlık şöyle olacak herhalde.
Bir de ben yuvarlanayım kendimi çek.
Bully Amerikan Staff'la dalga geçti. Gel gel tıkırı tıkırı tıkırı.
Tamam, Niko çok yoruldu.
Bu da yoruldu bence.
Evet, su içmesi lazım. Dili tutacak yoksa. Gel gel.
Oley.
Bırakma sakın.
Oley.
Hayır.
Bir tane daha tasma ekledim mançaya.
Rasha hayatının en iyi idmanını yedi şu an ha.
Benim cebimde var. Ucunu da senin o 5 metreye bağla, bir 20 metre koşsun mança.
Oğlum bunu yakalar.
Yakalayamaz ona.
Yakalar ya.
<laughs> Raşa buraya.
Ben kısa tutmasam yakalar. Gel buraya.
Raşa ah çık benden.
Tor gel. Tor, Tor.
Raşa. Ne haber şerefsiz? Ne haber?
Bakın mança insanlarla nasıl. Ama biraz köpeklere karşı sinirli.
<laughs> Ya insanlar da iyi olsun da.
Eve hırsız girse hırsıza kuyruk sallar.
İsmail mançayı da alıp gidecek.
Aynen.
<laughs> Raşa bitti.
Biter tabii.
<laughs> Eto bitti.
Tipe bak. Niko sen bir tutsana şeyi mançayı.
Ne?
Ben Raşa'yı seveceğim. Sıkı tut ha.
Al çek.
Yaban domuz taklidi bak bak.
Lan sen benim kızıma ne yaptın lan sen benim kızıma?
Koşa bak.
Sen benim kızıma ne yaptın oğlum? Oynattın onu iyice.
Sadece Raşa mı oturabiliyor? Can öyle bak.
Sen nasıl? Kuvvetli mi?
Hayır.
Anlamadım ki. Ne dedik?
<laughs> Ne?
Hayır.
Hayır mı?
Şey bacakları açıyor kurbağa gibi.
Oyuncak gibi.
Tor.
Tor.
Ya manyak bu.
Al al Tor al.
Baksana Niko bak.
Getir bakayım ne yapacak, ben tutuyorum.
Baksana. Yok abi boynu çok acıyor Niko çok.
Tutuyorum ben, getir bakayım.
<laughs> Bak tabii bitti.
Aa böyle de çek.
İyi tamam, mançayı salıyorum o zaman.
Sal sal.
Evet arkadaşlar. Şimdi diğer tayfadan ayrıldık. Ghost'u aldık. Çünkü Ghost Thor'la ufak bir şeyden kavga edebilirler. İkisi de erkek olduğu için. Ghost'u gezdiriyoruz. İkisini tutmak biraz zor tabi. Allah'tan bu tasmalar var. Sahilde gezerken böyle salıyorum.
Şuraları çok çamur Niko.
Gel. Yerde bir tane köpek var. Ayağıma çamur geldi. Mançayı sana vereyim. Oralar çamur. Gel.
Niko burada çok güzel çıkıyor. Bir poz versenize.
Bu ara pitbulllar hakkında çok insanlar konuştuğu için Manchanın pitbull olduğu anlaşılmasın diye böyle mor bir kıyafet giydiriyoruz. Cici köpek gözüksün diye. İşe yarıyor mu taktik sence?
Ama gerçekten işe yarıyor, daha az korkuyorlar. Sevimli buluyorlar kıyafet giyince.
Sevimli buluyorlar, pitbull olduğunu anlamıyorlar. İşte insanların ya ön yargısı ve aslında bilmiyorlar ya.
<laughs> Ön yargısı.
Normal bu kıyafeti olmasın. Aa psikopat köpek bu kıyafeti giydiğinde bildiğin poodle zannediyorlar sanki. Ya o kadar bilmiyorlar yani. Sadece laf söylemek için söylüyorlar. Buradaki köpek ne? O şey mi ya?
Chucky miydi neydi?
İsmini unuttum.
Ben de...
Bir de şu an köpekler için çok sağlıklı. Güneş alıyorlar. Ya kış ayında güneş çıktığı an çıkartın. Ya da çıkartamıyorsanız da kış ayında D 3 diye bir vitamin var. Onu vermeyi unutmayın. Önemli. Yani güneşten aldığı vitamini tamamlayamıyorsanız o D 3'ü alın. Ve eczanede 15 lira 20 lira bir şeydir diye tahmin ediyorum. Ucuz. Ya bir köpek vitaminine göre ucuz. Dost köpek görünce böyle aşağıdan aşağıdan gidiyor. Av pozisyonu e,
Mança. Hayır.
Böyle panter gibi aşağıdan aşağıdan gidiyor. Nereden öğrendiğini ben de bilmiyorum.
Bir de birazcık daha sürünüyor. Sen koklaştırsaydın öyle gidecekti.
Aynen. Tabii kadın korkmasın diye çok hızlı da gitmedim. Hop korktu. Salak ya. Hop hop hop.
Ay dur dur dur. Gel buraya Mança.
Hadi.
Uçtunuz. Buraya gel buraya. Sen çıkmıyorsun.
Buraya gel.
Bu arada kediyi kovaladı, görmedim de. Ghost normal bahçede de kediyi yakaladığında kediye bir şey yapmıyor. Amacı oyun oynamak.
Kovalıyor, duruyor.
Hatta her kedi oyun oynamak istemiyor. Bazıları tırmık atıyor. Bu salak da tırmık yiyor. Ama bunun amacı direkt oyun. Hani 2-3 kere yakaladı. Gözümüzün önünde yakaladı. Öyle pati atıyor. Ghost pati atıyor bu arada.
Ha bir de kaçmasını bekliyor ya, duruyor önünde.
Aynen, kaçmasını bekliyor.
Kaçmasını bekliyor, sonra kovalıyor. <laughs>
Hatta bir kedi böyle çok dişli çıkmıştı. Kediden kaçmıştı Ghost. Kedi kovalamıştı bunu. Ama böyle oyun amaçlı öküz gibi çekiyor.
O çok sinsi yaklaşıyor, dikkat et. Hey. Gel buraya, hayır.
<laughs> Bak gidince avlamaya başlıyor. Hayır, öndekiler geliyor şimdi.
Onlar artık alıştılar Ghost'a.
Şu an köpekler çevrede. Bu sefer sağlam geliyorlar. Ya bayağı yakına girmiş. Bir de çevrede, şu an çevreledikleri için daha agresif yaklaşabilirler.
Hayır kızım. Şşt, hayır.
Ghost umurunda mı? Hey!
Allah, dikkat et.
Hey! Ghost rakip olarak siyah da olur, siyah gitmez. Onlar da böyle bir şey yapmak istemiyor aslında.
Alanını koruyor.
Alanlarını koruyorlar. Yani uzaklaş diyor burada herhalde.
Hayır, hayır.
Uyarı veriyor. Ghost artık her gün bunu yaşadığı için hiç umursamıyor bile. Böyle havadar bir video oldu. Beğendiyseniz beğenmeyi, başka ne tarz videolar istiyorsanız yorum atmayı ve destekleriniz için de abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Çak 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 çak.